sallanma otur şuraya. Ay iyi asalım, asalım otur. Sen ne iş yaparsın oğlum? Ay, ha, ayakkabıcıyım hanım abla. Nasıl ayakkabıcı? Bir dükkanla kalfayım. Evli misin? Yok, daha evlenmedim. Askerden yeni geldim. Ha ha iyi. Şimdi sıra evlenmede desene! seni. Kısmet tabi hanım abla. Sevgilin yani yavuklum var mı? Yok. Yok ha. Hehehe. Sana bir kız bulmalı. Ha? Kız. Çay mı istersin ilikör mü? İlikör olsun daha iyi senin yaptığında. İsteli. tamam! Asib abla. Ha? Bu oğlan acaba bizim emine için nasıl iyi değil mi? Bilmem. Oğlan niyetli mi? Ağzın için ne dersin? en hoşlandım hanım abla Sağ ol, ben de seni sevdim, iyi çocuğa benziyorsun Dulsunuz galiba değil mi? <laughs> Dulum ya, rahmetli öldükten sonra evlenmedim Yazık be, pak sayılırsın hani Sana kendi elimle bir ayakkabı yapacağım hanım abla, son model apartman topuklardan hani şey, zahmet olmasın canım. Ne zahmeti be, yeter ki sen beni böyle yakınım bile anladım mı hani ablacığım diyorum. Kız Selim'e, ne oluyor öyle? <laughs> i̇yi ki geldin Hasibe! <laughs> Gitmen lazım, annem neredeyse gelir. Hmm. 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 Peki, şimdi hemen giyinir gidelim. Selin, ses duydun Galiba tamam. Gel gel! Ay! hả sao vậy